Messi'nin dışında bakıyorsun Arjantin'e, yine bazı oyuncuları örnek vermek doğru mu yanlış mı bazen düşünüyorum ama bir Neymar'ın direkt kaleyle olan bağlantısı, Mbappe'nin direkt kaleyle olan bağlantısı, Batistuta'nın direkt kaleyle olan, bunların kaleyle olan bağlantısı çok zayıf diğer oyuncuların. Messi'nin dışında. Orada eğer iki tane oyuncu Messi ile birlikte eski Di Maria olsaydı, Di Maria'nın o performanslı zamanları olsaydı belki derdim. Ama başka oyuncu yok. Diğer oyuncular bu özellikle oyuncular değil.
Kadroda elit seviyede, yani biraz siz maçı seyrederken şu örneği verdi ya, düşüşte olan Messi dahil kariyerin en üst seviyesini görmüş ve altına doğru.
Hepsi düşüşte olan oyuncular. Altına doğru inen oyuncular. Ama bakıyorsunuz Fransa'ya, Fransa'da çıkışta olan çok oyuncu var. Bakıyorsunuz Brezilya'ya, çıkışta olan çok oyuncu var. İspanya'ya bakıyorsunuz, hepsi çıkışta. Hücum yapmak demek Arjantin'in bugün yaptığı değil. Bakın Arjantin kötü bir takım değil. Ama gol yapmada, gol atmada, golcü becerisinde zor bir takım.